Bu bölümde RichTextBox kontrolünün kullanımını göreceğiz. Normal TextBox kontrolüyle e, benzer özelliklere sahip fakat TextBox kontrolünden daha gelişmiş. Bu zamana kadar TextBox kontrolünü zaten sıklıkla kullandık bilgi girişi için. RichTextBox kontrolünü de aynı şekilde burada veri girişi için kullanacağız. Fakat e, değişik olarak özelliklerini sıralayacak olursak buradaki kontrolü içerisine yazılan verileri T X T veya R T F formatında dışarıya kaydedebiliyoruz. Bunun dışında içerisindeki istediğimiz yazılardan bir bölümünü, kelimeyi, cümleyi özel olarak bir font, renk verebiliriz. Bunları şimdi yapmayı görelim. Normalde içerisine yazılan yazılar text özelliğinde fakat özellikler lines bölümünde, bu yazı özellikleri lines bölümünde bulunmakta. Buraya bir buton koyacağım. Butonumuzun adı burada font seç olsun. Buna tıkladığım zaman, font seç'e tıkladığım zaman bana font diyalog penceresini açacak. Onun için formuma bir tane font diyalog nesnesi ekleyeceğim. Burada diyalog bölümünün altında font diyalog nesnesini formuma ekledim. Font seç butonuna tıkladığımda burada önce e, bu diyaloğu görüntüleyeceğim. Ardından da bu diyalogda seçtiğim özellikleri seçtiğim bölüme, yani yazıdaki bölüme e, kazandıracağım. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle diyalog kutumuzu görüntüleyelim. Font diyalog bir nokta show dialog diyorum. Daha sonra e, burada benim RichTextBox birimdeki seçili olan yazının fontunu Selection Font bölümünde, evet, ne atayacak buraya? Benim Font Dialog birde seçtiğim fontu atayacaktır. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım. İçerisine bir şeyler yazalım. Burada eğitim yazısını seçip font seç butonuna tıklıyorum. Şöyle bir özellik verelim ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi benim seçtiğim buradaki eğitim ne oldu? Benim verdiğim özellikleri aldı. Font Dialog birdeki font özelliklerini Rich Text Box'taki seçtiğim yazıyı aldı. Tabii ki bu özellikler ne oldu? Lines bölümünde eklendi. Bu şekilde e, RichTextBox içerisinde oynamalar yapabilirim. Sadece e, fontu değil, aynı şekilde renk ile de Color Dialog penceresiyle de burada seçtiğim yazının rengini de değiştirebilirim. Aynı işlemi kullanarak. Şimdi bir de kaydetmeyi görelim. Burada bir buton daha ekleyip kaydet diyelim.
İçerisine girelim. Çok basit bir halde burada kendi save file metodunu kullanarak bunu T X T veya R T F formatında dışarıya çıkarabiliriz. RichTextBox bir nokta burada save file diyorum. Parantez içerisinde kaydedeceğim yolu, dizini, ismi yazıyorum. Fakat burada e, save file metodu varsayılan olarak dışarıya kaydetme uzantısı R T F'dir. Ben T X T olarak kaydetmek istiyorsam buraya ikinci bir parametre gireceğim. Önce R T F olarak kaydedelim. Nereye? D'ye. Deneme nokta R T F olarak kaydedelim. Çalıştıralım uygulamamızı. İçerisine bir şeyler yazalım. Kaydet diyelim. Ve gidip D dizinimize bakalım. Deneme nokta R T F gördüğünüz gibi dosyamız kaydoldu. Bu şekilde. Peki bunu T X T olarak dışarıya çıkarmak isteseydim ne yapacaktım? Buraya ikinci bir parametre girecektim. Bu da RichTextBox, normalde RichTextBox Stream Type nokta plain text olacak. Yani text formatında dışarıya kaydet diyeceğim. RichTextBox Stream Type nokta plain text. Şimdi uygulamamızı çalıştıralım ama şuradaki uzantıyı da bu sefer değiştirelim. T X T yapalım. Çalıştırıp yine içerisine bir şeyler yazalım. Kaydete basalım. Dizinimize tekrar gidelim. Bu sefer de gördüğünüz gibi deneme T X T olarak dışarıya kaydetme işlemini yaptık. Bu şekilde RichTextBox'ı font özelliklerinde, yazı kaydetmelerde kolay olarak kullanabiliriz.